Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Çok fazla dayanamadım. Kaç gün oynadım arka planda bilmiyorum. Şöyle birlikte bir bakacağız. Ee, çok da fazla oynamamışım. Sanki şöyle cuma gününden pazartesiye mi getirmişim? Yoksa e, cumartesiden pazartesiye getirmişim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olmuş. Ben gene hani ha, şuralarda falan devam ederiz diye düşünüyordum. Bir sonraki haftanın pazartesinde falan ama öyle olmadı. Neden olmadı? Şöyle göstereyim. Denemek amaçlı bizim bu annemizin şeyinde, e, bu işte okul ödevinde yardımcı oldum. Bir saatte bitiriyormuş bir ödevi. Demek ki üç okul sonrası daha ödevlerine yardım edeceğiz. Ve bakın böyle şey, hani dönem ödevi gibi bir şey de var, böyle bir e, sosyal projede diyebiliriz. Bilmiyorum artık nasıl bir şey. E, bizim okullarımızda böyle yoktu yani, ne bileyim, benim şahsen yoktu. E, bu ödevine de yardımcı oluyor. Bu buna bir artı sağlayacak mı bilmiyorum. A, sağlamayacak galiba. Çünkü ebeveynlik yeteneği değil de bu roket bilimi yeteneği gelişiyor. Çocuğumuzun da mental yeteneği gelişiyor. Ee, ve böylelikle şimdi bakıyoruz, aynı zamanda responsibility de alıyor çocuğumuz. Ee, şöyle kafasından çıkanlara dikkat ettiyseniz. Bu muydu? Bunda değil. Çocuğumuzu seçmemiz gerekiyor. Şöyle bir responsibility'ye gidiyorum. Bakın responsibility aşırı derecede yükseliyor. Bakın görüyorsunuz değil mi şuradaki oku? Devamlı bir yükseliş halinde. Bu ödeve yardımcı olması annesinin çok iyi oldu. Keşke şu şeyi de gerçekleştirebilsek. Bu okul ödevini aynı zamanda. Gerçekleştirimiz zaten iki bölü dört olmuş. Az önce bir bölü dörttü. Çok iyi. Demek ki bu da işe yarıyor. Bu anı kaçırmamak adına bir milestone complete e, daha görebilmemiz için e, kayıda aldım tekrardan oyunu ben. E, şöyle süreyi hızlandırayım. Onlar orada çalışsınlar. Babamız ne yapıyor? Babamız da şey yapmış aslında. E, fanını doldurmuş. Bunu turn off deyip e, getirip burada bak dolapta, dolabımızda yemekler çok çabuk kokuşuyor. Dolabımız mı bozuldu acaba? E, yoksa yeni bir dolap bize şart mı? Bilmiyorum. E, bir şeyler olduğuna inanıyorum dolapta. Evet, get leftovers diyoruz. O da baksın. E, şeyini yaptı mı? Complete mi? Daha başlamamış. Neden sen bu ödevini yapmadın ki? E, sen bir öğretmensin. O yüzden bunu da yapmalısın. E, epey geç olmuş ki uykun geldi zaten ama olmaz. Aa, bunlar ödevi bitirmişler. Bir dakika. Wow, çok güzel bir şey çıkmış oğlum.
Sen bunu şimdi ne yapıyorsun böyle? Okula götürüyor musun? Put inventory wiper. Put inventory diyorum. Inventory'e koydu mu nasıl koyuyor? Böyle koyuyor. Bunu okulda verecek herhalde. Sanırım bunu da okulda yaptı. Çünkü bakın e, onun ilk e, okul günü diyor Kıvanç'ın e, okul günde yaptığı şey. Ödevi yaptı tabii ki. Ödevi yaptıysan e, karnın açmış. Gel bakayım sana, ben herhalde direkt okuldan geldiğin gibi şey yaptım böyle e, ödev başına oturttum ki açsın. E, şimdi sen de biraz ihtiyaçlarını böyle giderebilirsin. Çocuğuna yardımcı oldun ya hani. Yorgun ve bitkin düştün. Bir elini yüzünü yıkıyorsun, sözde tuvalet yapıyorsun falan. Bundan sonra gidiyorsun biraz da ben bir televizyon, işte sabah kaçırdığım dizilerimi izleyeyim diyorsun. Çocuk da yesin. Şöyle biraz daha süreyi hızlandırıyorum. Ee, çünkü yani bir şeylerin olduğunu görelim artık. Keşke bir ödev daha verse geldiğinde onu da yapsak aynı şekilde. Zaten pazartesi akşam bunu yapabildiysek e, salı akşamına da yapabiliriz. Çocuğun bunu yıkaman lazım ama responsibility yani. Responsibility diyoruz. Burası clean mi? Burası cleanlemiyor mu? Cleanlemiyor mu? Şöyle play with toys diyoruz. Birazcık şöyle bir oyun oyna bakalım. Hem fun'ın yükselsin. Su taştı gibi. Evet, su taştı gibi. Ee, sen bitirdikten sonra bence evin erkeği olarak bunu repair etmelisin. Sen ne yaptın? Televizyon iz... Aa, sen televizyon doğmuş. O zaman bunu turn off diyoruz. Ee, yemek yeteneğin gelişmesi için buradan bize bir serve dinner yapacaksın. Şöyle bunu yap. İşte ne elimin altına gelirse onu seçtim. Senin alemde bence fun'ın doldu. Doldu çünkü yeterli. Epey geç kaldık uyku için. Sabah okula kalkamayacaksın. Aferin, onu kaldırdın ama bu bizim yeteneğimizin artmasına sebep olmadı. Ama az kaldı, az. Yani inanıyorum e, salı günü olacak o da. Şimdi sen e, onu yap, ye. Sen ne yaptın? E, hemen buradan parça arayışına giriyorsun. Burayı bir güzel mopluyorsun. Sonra çöpü atmayı sabah çocuğa yaptırırım. E, çok geç kalmayalım. Sen de uyu ki işe gideceksin. Evet, good'tasın. Her şey okey olmuş. Çok güzel. Bize o zaman bugün bir terfi alıp gelirsin diyeceğim de excellent'ı anca görürsün diye tahmin ediyorum. Sen yemek yedin mi? Niye yaptığın yemekten yemiyorsun? Hadi yavrum ye. Biz de bunu dolaba atalım. Sonra senin de uyku vaktin geldi. Böyle her bölüme başladığımda bir uyku vakti seremonisi yaşıyoruz gibi arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir plan yaptım kafamdan. Bu bölüm ve bundan sonraki iki bölümde bu nesil bitmeli diye plan yapıyorum. Şimdilik bakalım nasıl olacak. Ama daha biz e, yani Nazlı'ya iş seçmedik. İşe gidecek, gelişecek. Gerçi işte habire göreceğiz burada neler yapmamız gerekiyor. Ona göre bir iki yaparız. Ondan sonrakini ben yine arka planda oynarım. E, çünkü e, çocuğumuza da bir iki e, hayat yolu çizdim. Lise ve üniversite bu sefer uzun zaman oldu. Biz en son Rose'da e, Sanırım şey yapmıştık, üniversiteyi oynamıştık gibime geliyor. Çocuğum sen kalk. Okula gitmeden önce şunu bir at. Ondan sonra şunu bir şey yap. Ee, çöpe at. Şöyle biraz da hızlandırayım. Evet bak sen de kalkmışsın, işe gideceksin. Sen de gel buradaki tuvaleti kullan. Şöyle. Sen de bir brush teeth de. Sonra yemek yemeye vaktiniz olmayacak. Ee, sen de hızlıca gelsen de şöyle bir tuvaletini yapsan senin her şeyin iyi gibi. Ama bize bir diş fırçalamalısın sen de. Bir diş fırçalamadan gitmeyin. Sen tamam okeysin. Bekle orada işe gitmeyi. Gidiyorsun. Senin de herhalde bu diş fırçalama yetişmeyecek. Çünkü okulu öne aldın. Tamam, artık responsibility gelince gerçekleştireceğiz. Aa, annemiz de kalktı. Maşallah maşallah. Ee, hepiniz ayaktasınız. Hmm, şimdi o zaman sana ne yapalım? Sen ebeveynliği artık çocukla ilgilenerek geliştirebiliyorsun. Ee, şeyin kalmadı. O zaman sana biz bir iş alalım. Şöyle telefondan alalım, artık iş vakti geldi. Hem çocukla ilgilenip hem de işle ilgilenebilir. Şuradan business'tan find a job diyorum. Bakalım neler çıkacak şimdi menümüzde. Ben de hatırlamıyorum hangi işte ama buradan biz şimdi hatırlarız onu. Evet, eleştirmen e, diye yanlış hatırlamıyorsam. Öyle e, hatırlıyorum. Eleştirmen yani e, kritik alıyorduk galiba. Kritik olması lazım. E, bunun kritiğini yapıyor, eleştiriyordu. Story researcher olacak. Aslında iyi de para alıyor. yirmi dokuz, otuz iki daha bir dakika öğretmen olan kocası daha iyi para alıyormuş ama hiç biz o paraları görmedik. Görmedik yani. Neyse, bu kadar fazla görmedik de kendimizi yormayalım da alalım şu işi. Zaten salı günü bakın off'muşuz. Çarşamba gidecekmişiz. Çocukla ilgilenebiliriz. Artık kızım senin de bir işin var. Ee, ne? E, assignment. Ee, aa bir şey oldu. Bir dakika bakıyorum ne demek istiyor. Hemen de böyle bir uyarıyla karşılaştık yani. Diyor ki e, level up writing, writing skill diyor. Yazma skillini yükseltelim mi diyor. E, bize böyle bir şey vermiş. Neden vermiş? Böyle nasıl, ne, neye istinaden bu yeteneğimizi yükseltiyorsun? Okey tabii ki. E, level up writing skill oldu. Bunun bakayım bir şey bir böyle burada var mı? Üçmüşüz ya biz. Ne zaman kazandık biz bu üçü? Aa, ben şaşkın. E, bir şey de kullandık mı writing ile ilgili? Bilmiyorum ama şimdi ne diyor orada? Ee, biraz level up diyor. Bir levele ihtiyacımız varmış. Hemen bilgisayar başına oturuyoruz. Burada write vardı. Ee, pratik writing. Aa, bir dakika. Write column diyor. Fame. Ee, bir bunu deneyelim bakalım. Bize e, yetenek kazandıracak mı? Pratik demiyor çünkü. Ama diyor yani şey şurada bize bu bar çıktıysa bilin ki gelişiyoruz demektir. Ee, tabii ki buradan devam ediyoruz biz. İyi, güzel güzel. Ee, böyle he, şey oldu şu an. E, vakit, vaktimizi dolu dolu kullanabilir olduk. Çocuğumuz da bir an önce okuldan gelmeli. Bakalım. Bakın excellent oldu çocuk. Bence B ya da B eksi mi başlıyor? B eksi B, B artı şeklinde mi bilmiyorum. Ee, ama şurada bakalım bir artış var mı okulda, ne öğreniyor?
Yok. Ödevle gelirse çok iyi olur. Bunu ödevle bitirebiliriz. Anamızın bir şeyi yerine gelmiş olur. Aspiration görevi. Sen niye durdun? Aa, ama durmak yok. Yola devam. Tamam. O zaman sen pratik yap. Uzun uzun. En sağlıklısı bizim açın, bizim için bu. Burada senin bir şeylerin var mı? Ee, yok yani. Aa! Ay ben şok. Elektrikler gitti kız. Faturayı niye ödemiyorsunuz? Her şeyi ben mi yöneteceğim böyle? Nerede? üç bin beş yüz elli dokuz milyon. Ne para kazanıyorsunuz ki zaten, ne ödüyorsunuz bu kadar çok? Kabahat bende, her seferinde böyle yayla gibi ev yapıyorum. Yayıla, yayıl yayılabildiğim gibi. Ama böyle oynaması zevkli olmuyor mu? Yani hani her yere erişim imkanımız daha fazla gibi geliyor. Küçük ev böyle çok dip dibe sıkılıyorum ben. Yani şimdi beyaz e, jenerasyonumuz için de ki aslında şimdi e, baz aldığımız e, Lily Sims, e, bunun on nesillik bir versiyonu. Fakat internete baktığımız zaman beyaz, kahverengi ve siyah diye artı üç eklemişler işte Not So Berry renklerine. Ve ondan sonra bir de çalışma yapmışlar. Yeni paketlerle de ilgili millet kafayı yormuş. Bunun versiyon ikisini yapmışlar. Ee, versiyon ikide de <clears throat> taşlardan yola çıkmışlar. Ve bunun üzerine daha birçok e, paket çıktı. Ben de versiyon üçü toparlamaya çalışıyorum. Ee, yani bir toparlayayım on nesil ya da beş nesil bir versiyon üçte e, böyle gelecek e, zamanlarda e, hızlı hızlı oynayacağız gibime geliyor. Sanırım The Sims ne kadar paket çıkarırsa çıkarsın bizim de versiyonlarımız o kadar uzayacak gibi. Ama olsun, uzasın. Ben keyif alıyorum açıkçası. Ee, çocuğum geldi. Çocuğum hemen şimdi koş koş böyle buralara. Ee, neden? Bakıyoruz. Ne oldun? B oldun. Direkt B oldun. Şimdi annenin şurasına bir otur bakayım sen. Ee, nelere ihtiyacın var? Hemen bakıyorum. Oo, gel. Oturma. Şimdi burada bir duşmuş öyle bir şey. Hemen sonra buradan bir yemek. Karnı doyur. Sonra biraz bir satranç oyna, şöyle play diyoruz. Ee, hızlan duş alsın mı? Alsın. Ne oldu? Bozuldu mu? Aa! Evet kızım, senin de elin pek bir uğursuz. Hadi şimdi onu tamir et. Senin de bir becerin vardı sanırım yetenek olarak. Nerede bu? İki misin? Üç ol bakalım. Sonra sana tuvalet yolları gözüküyor. Bak vallahi onu tamir etmelisin. Çocukla ilgileneceğiz. Çocuğun ödevlerine bakalım. Belki yeniden vardır. Yok, bu duruyor hala da. Bunu ne zaman verecek ki? Ee, dislike no tabii ki. No dislike. Bunu ne zaman verecek bilmiyorum. Evet, şimdi anamız gidiyor tuvalete. Etrafa şey bıraktın mı döküntü saçıntı? Yok, bırakmamışsın.
Ne oluyor? Aa, bizim e, Ryland geldi. O da gelsin. Hemen Ryland'ı bence mutfağa alabilirim buradan. Bir e, leftover diyebilir. Şimdi bayağı bir hızlı gittik ya böyle benim de. E, bu korkmuş. Neden korktu? E, yeni bir şeyler keşfetmekten mi falan? E, ya Nazan niye aradın hemen şey oldum böyle. Neyse biz o zaman şey için de hayır şu an çok meşgulüz, çok yoğunuz. E, ilgimizi bekleyen e, ailemiz var. Sen ne yaptın? Sen gayet iyi gidiyorsun. Biraz daha satrançla ilgilen. Anneyi toparladık mı? Toparladık. Anne biraz babayla böyle sohbet ederse yemek yerken. Şöyle bir e, Nazlı close. Hayır tabii ki niye close olsun canım? İletişim kursunlar. Aslında evet uzun zamandır onlarla şey yapmıyorduk. Böyle biraz yatakta e, oynaşmıyorlardı. Confidence artma yapma. Birazcık da e, responsibility de. Tamam bence anne şu an okey. Saat yedi. Çocuğumuzun da hali vakti yerinde. Hemen e, ödeve geçiyoruz. Do homework diyorum. Şimdi şöyle nereye gidecek? Ha, gel bakayım kız. Bırak şimdi onu. Gel bakayım buraya, go here. Hemen şurada bak çocuk kitabı eline aldı. Help with homework diyoruz. Çocuğun başına dikiliyor. Sen de yavrum biraz tabakları mabakları topla. Aa sen terfi almadın değil mi? Almamışsın. Excellence'ın.
Binja.
Hmm, sen de ödevini yap. Herkesin bir ödevi var bu oyunda. Şöyle go, great homework diyorum. Babamızın level'ı kaç? Şöyle hiç bunun profesörlüğü profesörlüğü yok mu? Hala education'dayız yani. Eğitmen olarak devam ediyoruz. Çocuğum ne uykun mu geldi? Ama olmaz olmaz. Lütfen respon ah, responsibility arttı. Çok iyi. Hadi az bir şey kaldı. Ee, çocuğa ne yapıyoruz o zaman? Diş fırçalatacağız ama annesi şurayı bir temizlesin ya. Gel kızım biraz temizlik yap. Şöyle hızlı bir şekilde. Ee, çöp möp yok değil mi hiç etrafta temizlenecek? Yok. Şöyle yapabilirim. Şunu open derim. Ee, bize de demokraside çareler tükenmiyor gördüğünüz gibi. Oyuncakları biraz yayarım yine şöyle ortaya. Evet bakın şimdi çocuğa e, şey diyorum mesela bunu clean up toys diyorum. Çocuğumuz buradan geliyor. Şöyle hemen şimdi bakın onları toparlayacak. Responsibility artıyor. Bakın rep-, şimdi responsibility arttı. Annenin de bu oldu mu? Nasıl? Annenin milestone ne zaman değişti? Ne zaman değişti bu? Aa, kaşla göz arasında değişti. Siz gördünüz mü ekranda? Milestone complete diye. Bir dakika ya. Şunu bir açıyorum. Karakter koç. Harbiden dört saat yaptık ve reputation'ı gerçekleştirmiş.
Ee, ben şu an şoktayım. Level on olacak, sekizdeyiz. Full parent mode nasıl olacak ya? Full parent mode go. Sonra have a child üç pozitif karakter value traits. Ay şu an bir dakika. üç pozitif karakter dediğin yani manners yapmamız lazım. Ondan sonra bu e, ay nasıl yapacağız biz bunu? Bayağı çalışmamız lazım çocuğumuzun üzerinde. Süremiz çok hızlı gidiyor. Gitmesin o zaman. Bak moralim bozuldu. Habire böyle e, test teach diyeceğiz. Öğreteceğiz. İşte sorry demeyi. Ondan sonra e, teşekkür etmeyi falan. Bayağı bir ama çocuk yatmaya gidiyor ki. Anne de zaten ona öğretmedi. Haydi bakayım bir şeyler oluyor. Oturuyorlar, kalkıyorlar. Bu manners'i geliştiriyor aynı zamanda. Ee, yapacağız bir şekilde bunu da. Yine arka plana bırakırım ben bunu arkadaşlar. Ee, çünkü bayağı bir zaman alacak. En azından kızımızın da artık bir işi var. Şu writing, develop writing skill yapamadık ya. Ee, on bir elli sekiz durumumuz nasıl? Bir işe gidip gelseydi en azından. Şunu ben tekrardan writing diyorum. Olmadı birazcık şey yazarız ya. Ee, siz söyleyin. Şuraları renklendiririm ben mesela. Bunu yaptığım gibi şöyle biraz yukarıya çekerim. Azıcık. Tamam çocuğum, şimdi sen artık yatağa gidebilirsin. Ee, sen iyi yaptın. Reputation'ın yükseldi. Manners'in de yükseliyor şimdi. Sen ne yaptın? Sen de bir enteresan böyle kendi kendine dolanıyorsun. Ödevini yaptın mı? Yapmışsın complete. Gel biraz o zaman burada televizyon izle. Sen de artık şunu bir doldur yani. Doldur da bir yatın uyuyun. Sabah bakalım işe gittiğinizde ne olacak? Evet uykun geldi ama birazcık e, televizyon izlemeni istiyorum. O kadar da çok şey değilsin. Ee, yeteneğimiz gelişti Nazlı. Sen gel bakalım televizyonu izledin. Ne yaptın şimdi bakıyoruz. Level up oldun. Sen de gidip geldiğinde bir good yazacak senin de. Hadi bakalım herkes uyusun şimdi. Evet Ryland kalktı. Hemen şunu iş diyeceğiz. Ryland'ın e, tuvalet ihtiyacı yok ama hijyen ihtiyacı var. Hijyenden sonra yemeğe yetişirse ne ala, yetişemezse mualla dermişim. Çocuğum sen de kalksana artık. Okula gideceksin. Sen de böyle bir tuvaletini yap. Bence bir de diş fırçala sen. Evet biliyorum bak geç yatarsan böyle okula kalkmak istemezsin. Biz de biliyoruz yani o duyguları. E sen, sen ne yapıyorsun böyle? Sen de kalk. Sen de işe gideceksin. Bugün senin ilk iş günün. Böyle kokuşarak mı gideceksin işe? Bakayım işe gitmene ne kadar var senin? Saat onda gideceksin. Kahvaltı yapmak için yeteri kadar vaktin var. Ee, sen serve breakfast'tan e, gel bu anı değerlendiriyoruz. Bu pastırmalı yumurta yap. Ee, niye bir daha duşa girdin sen? Daha girmedin miydi? Herkes bak işe okula gitti. Seni bekliyoruz.
Bunu yap, ye, sonra bir de evi süpür de öyle git. Kaçta geleceksin sen işten? Ee, akşam beşte gelecekmişsin. Bizim Ryland ne zaman geliyor? dörtte geliyor. En erken çocuk geliyor üçte. Ona da bir bisiklet alamadık garibime. Vallahi. Ee, yeme- yemek yeteneği artacak. Hadi artsın. Kaç olduğunu görelim. Tamam, neyse sana da iş diyorum. Okey. Yemek yemeden gitme ya. Saat kırk oldu. Hadi aferin, onu aldım. Bunu dolaba koyuyorum. Koklamayı bırak da bir iki çatal bir şey at ağzına. Hadi bakayım bunu bir kapa. Yarın Harvest Fest varmış. Kış, kış yani Ekim Festivali. Hiç öyle bahçecilikle uğraşamıyoruz. Aslında çok özledim bahçecilik. Böyle bir şeyler ekim, kabak mabak yetişir. Aa bak kıyafete bak. Çok iyi. Hadi bakalım hepsini bekleyeceğiz şimdi kapının önünde. Evet, ilk şey geldi. Kıvanç geldi. Şöyle go here diyorum. Ee, şimdi ebeveynlik adına ödevini yaptırmıyorum. Biraz ne yapması lazım? Bir şeyler yemesi lazım. Şöyle get leftover diyorum. Ondan sonra e, yemek yedikten sonra çocuğum çok yorgunsun farkındayım. Tuvalet, diş fırçası, ondan sonra e, bir duş ve sana söz televizyon. Anne baba gelene kadar televizyon izlemene izin veriyorum. Ve bunları bu süreçte halledebilirsen ne ala. Ee, sonra babamız gelecek. Ona da bakıyorum. O da geldiği gibi bakayım ödevini bitirdi. Terfi almalısın. Bu da sarı ok olmuş. Harika. Administer oldu. Profesör oldu. Ee, Administer yüz milyon veriyor. dokuzdan beşe kadar. Bu da dokuzdan dörde kadar. Uzun çalışsın. Hatta bunun off'u da üç. Ama parası düşük. Bizim paraya ihtiyacımız var. Ee, çünkü evimizin kirası çok, yani faturası çok yüksek geliyor. Buna okey dedim. Promosyon da aldık. Oh, çukkaya yok be, bir şey artmamış. Şey olmuş da e, bunun da bir şey çalışması var. Great homework diyeceğim. Bakayım. Bence bunun onunla alakası yok. Bunlar ve bu, bu kesinlikle bilgisayar üzerinden yapılması gereken bir şey gibime geliyor. Ee, yine de bir yapsın bitirsin. Ee, ondan sonra neye ihtiyacı var? Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Kızım sen hadi bakayım ne yaptın? Sen ne ara excellent oldun ya? Aa bir dakika. Ee, Excellent olur çünkü bana bir soru sorduydu. İki mi oldun sen de? Üç kritik. Ha bir kere zaten level up yaptı. Yo, ha işte evet, e, promosyon almış. Bir kere level up yapmıştı. Bir kere şey olmuştu. Şöyle göstermek istiyorum. Bana burada bir e, soru sormuştu Nazlı ile ilgili. Nerede Nazlı ile ilgili? Heh, şunu sormuştu. Gerçi performans kaybı yaşamışım ben o soruda.
Performance loss small diyor. Ama etkisi olmuş demek ki. Güzel. Etkisi olan şeyler hoşumuza gidiyor tabii ki. Ama hiç fun'ı yok. Ee, hemen geliyoruz. E, seçili kanalı izliyoruz. Ve çocuğumuzla da sohbet ediyoruz o sırada. Sıcak hava hakkında konuşabiliriz. Gerçekten çok mu sıcak siz? Fenalık geçiriyor musunuz? Benim evimde bir yerlerde bir e, serinletici vardı işte şurada. E, cooler diyelim. Serinletir sizi ama bu aslında son şey bahardayız. Nasıl sonbaharda bu kadar hava sıcak oluyor? Nazan yeter artık, arama. Hmm, sen de, senin de biraz aslında seçili kanal izlemeye ihtiyacın var. Şu ödevi bitir. Sen bu ödev sana aynı zamanda şey kazandırıyor şu an. E, lojik yeteneğini kazandırıyor ama ödevi bitirmiyor hiçbir şekilde. Şimdi çocuğum sen uykun var ama sana biraz uyku takviyesi yapıyorum. Sözde kahve içtin. Ee, sana iyi geldi. Biraz yavaşlatıyoruz. Şimdi çocuk bırak bakayım bunu. Gel bakalım. Bu ne? Yeniden bir ödev yaptın. First baby tooth. İlk diş. Neyse boşver şimdi. Do homework diyorum arkadaşlar. Sen de bırakıyorsun şöyle her şeyi. Çocukla sohbet etmeyi bırak. İşimiz gücümüz var ya. Aa, gel bakayım nereye gidiyorsun çocuğum? Hemen bir anamızı da buraya çağırıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Help with homework diyoruz. Çünkü ancak ebeveynliği bu şekilde geliştirebileceğiz. Burada çözemediğimiz şeyler var. On olacak. Full perform numara parenting, full enter parent mode. Bunu çok merak ediyorum nasıl olacak. Pozitif karakter arkadaşlar, bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapacağız işte. Teşekkür etmeyi, meşekkür etmeyi öğretip manners'i ve iletişim kurmamız gerekiyor galiba. Ya buna iletişimle çok alakalı. Bunda da gerçi teach to say sorry falan, e, trying diyor help şeyleri falan işte. Bakacağız yani. Ben bunları arka planda deneyeceğim. Evet, ödevi yaptırdık. Çok iyi oldu. Ee, biz de fazla uzatmayalım şeyi isterseniz, süreyi. Ee, ve ben hani en azından şu doğum günlerine kadar e, şey yapayım. Yani bu çocuğun özelliklerini geliştirmeyi deneyeyim. Anneyi de gördüğünüz gibi işte bakalım ne istiyor hala. Habire bir şeyler yazmamız gerekiyor. Yani yazmışız onu da zaten ama yazma yeteneğini geliştirerek bu kritikte yükseleceğimiz belli. Babamızın da belli zaten, debate ve karizma var. O şekilde gidecek. Şu e, bu yazıyı da size çözeyim hemencik. Mesela sanırım şuraya bakacağız. E, University mi diyeceğiz? University, Apply University, Research University. E, yok. Scholarship deyince de yok. Ondan sonra Browse'da olabilir. Review diyor ama bir bakacağım şimdi burada bir şey var mı? Lifestyle Coach alabiliyormuşuz bakın. Ee, bakıyorum. Order, Right, Jockey, Socialize.
Ee, bu webde şimdi review var mı buralarda? Bakıyorum browse web, browse art, research'te bakayım. Research parenting metotlar varmış. Tam anneye göre. Anneye de bunu yaptıracağım. Ama ben bu şeyi bulamadım şu an gördüğünüz gibi. Bakın parenting browse forums'lar varmış. Bunlar iyi. Şeyi bulamadım. More Choice'de ne var? Social Network'te e, budget. Kariyerde olabilir mi? Education kariyer. Aa arkadaşlar. İşte bakın burada buldum. Ve daha bir sürü şey var. Babanın bunları acilen yapması lazım. Ee, bir eğitim planı, sınıf planı, ajandası, görüşmeleri. Oo, bunların hepsine bakacağız. İsterseniz bunları da ben bir bölümünü çekeyim. Çünkü böyle olmaz. Ee, bu bölüm burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde de bu e, forumları inceleyelim. E, ve çocuğumuzla da biraz iletişim kurmaya devam ederiz. En azından manersini geliştiririz. İşte teşhis falan bir şeyler yapacağız orada. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.